Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on Haziran iki bin yirmi iki Cuma, piyasalar yirmi Aralık iki bin yirmi birin benzeri bir şoku dün akşam saatlerinde yaşadı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın akşam üzeri saatlerinde yapacağımız açıklamayı bekleyin şeklindeki mesajı bir anda döviz piyasalarını alt üst etti. Hem açıklama öncesinde olup bitenler hem de açıklama sonrasındaki dolar T L kurunun seyri ve bu gelir endeksli senet diye açıklanan enstrümanın muhtemel sonuçlarını ayrıntılarıyla aktaracağım ilerleyen dakikalarda. Ondan evvel yine maalesef yine bir zam duyurusu var. Bu akşam benzinin litresine iki lira on sekiz kuruş. Otogaz diye bilinen L P G'nin litresine elli beş kuruş zam gelecek. Motorini merak edenler var. Motorine neyse ki bu gece zam yok. Ancak motorine de pazartesi günü çok büyük bir zam bekleniyor. iki lira edindiğim bilgiye göre iki lira altmış kuruşluk bir zam gelecek. Hem bugünkü benzin ve L P G zammı hem de pazartesi günkü zamla beraber benzin ve motorin otuz liraya doğru yaklaşıyor. Hatırlayacaksınız, petrolde kabus senaryosu gerçek olursa, petrol yeniden yüz elli dolara doğru hamle yaparsa varil fiyatı, Türkiye'de otuz beş kırk liranın altında benzin ve motorin bulamayabiliriz demiştim ve maalesef bugün petrolde yine yüz yirmi dört dolara kadar Brent tipi petrolün varili çıktı. Zamlar devam ediyor. Diğer tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nde herkesin merakla beklediği tüketici fiyatları ile ilgili veri açıklandı. Mayıs ayında Amerika'da tüketici enflasyonu aylık yüzde bir, yıllık sekiz virgül altmış yükseldi. Peki bu haftaya Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı nasıl etkileyecek? Hatırlayacaksınız, hem on beş Haziran'da hem yirmi yedi Temmuz'da hem de Eylül'de ellişer baz puanlık artışlara devam etmek mecburiyetinde demiştim. Bu beklentimde bir değişiklik yok. Haftaya Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell on beş Haziran çarşamba akşamı kameraların karşısına geçtiğinde Türkiye saatiyle yirmi bir yirmi bir otuz civarında diyecek ki politika faizini arttırdık ama arttırmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla bu artış altın, gümüş, platin ve kripto piyasalardaki kripto para birimleri üzerinde satış baskısını daha da arttıracak. Gelelim şu dün akşam olup bitenler ve gelir endeksli senet nedir ne değildir, bunların üzerinden biraz geçelim. Kur korumalı mevduattan sonra şapkadan ges tavşanı çıktı.
Çarşamba günü dünkü o mini yirmi Aralık şokunun bir gün öncesindeki programda size on yedi sıfır beş T L geçilirse dolarda aman dikkat demiştim. Her an her şey olabilir. Birkaç haftadır anlattığım Türkiye'de on yedi dolar üzerinde hükümetin çok gizli bir planı olduğuna dair değerlendirmelerime atıf yapmıştım ve on yedi sıfır beşten sonra herkes elindeki kartları açabilir. Kur tamamen de kontrolden çıkabilir ve yirmi yirmi bir liraya kadar hükümet seyredebilir ya da hiç ummadığımız bir müdahale gelir ve kuru tekrar düşürme hamlesine yeltenebilirler demiştim ve dün akşam işte kur korumalı mevduattan sonra bu e, ges tavşanı çıktı. Gelir endeksi senet ihracında seçilmiş iki kurumun geliri esas alınacak. ges için beş elli ila yüz milyar lira arasında bir ihraç hedefi var. Getiri hazine tahvillerinin biraz üzerinde, yüzde otuzun altında olabilir. Yıllık getiriden bahsediyoruz. İlk talep ihracı için on beş Haziran'da talep toplanacak. Şimdi onunla ilgili bazı notlar var. Son dakikalar şeklinde geldi bu haber. Onu paylaşayım size. Bakın, hazine bir açıklama yaptı. Hazine diyor ki ges getirilerine dair ödemelerin hesaplanmasında Devlet Hava Meydanları İşletmesi ile Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü, siz bunları D H M İ ve K E G M olarak haberlerde kısaltmalarını göreceksiniz. Maalesef gazetecilik yerlerde sürünüyor. En temel gazetecilik kuralı olan kısaltma kullanılmadan first mention'da, ilk anışta açılımı uzun haliyle kullanılır. Sonra kısaltma kullanılır kuralını bile artık bugünün gazetecileri dikkate almıyorlar. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü İstanbul ve Çanakkale boğazlarında uluslararası gemilerin geçişinde gemilere eşlik eden, kılavuzluk ve römorkörlük hizmeti sunan önemli bir kuruluş ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi de havalimanlarının bağlı olduğu, bu havalimanlarını işleten işletmecilerin hem D H M'nin kendine ait havalimanları var hem de işletme yap işlet devretle kiraya verdiği havalimanları var. Buralardan elde ettiği gelirle ilgili e, bu kurumların bütçeye aktardıkları üç aylık hasılat payları toplamı esas alınacak ges getirisinde. Yine e, hazine Türkiye hazine diyor ki Türkiye genelinde on beş Haziran yirmi iki Haziran tarihleri arasında gelir endeksli D İ P S ihracına ilişkin talep toplama işlemleri gerçekleştirilecek. Peki nerede bu hem talep toplama işlemi hem ana para hem kupon ödemeleri hangi bankalarda olacak? Kamu bankalarında, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank şubelerinden bu konuyla ilgili hem bilgi alabilirsiniz hem işlemlerinizi buralarda yapabilirsiniz. Gelir endeksi D İ P S için asgari talep tutarı bin lira olacak. Yani bin liranın altında bu senetlerden alamayacaksınız ve bir T L'nin katları şeklinde bu arttırılacak. ges talep toplama dönemini takip eden haftada yirmi dört Haziran'da yatırımcıların hesaplarına aktarılacak ve o tarih siz artık üç aylık periyotlar halinde bu e, yatırım aracının getirilerini takip edeceksiniz. Peki şimdi bu teknik bilgilerle beraber kur korumalı e, bu anlamda e, hani e, bu karar alınırken dün akşam neler oldu bir hafızalarımızı tazeleyelim. Bakın bu grafik çok dramatiktir. on yedi kırkın üzerine kadar çıkmıştı dolar T L kuru. Hemen o ortadaki o büyük İtalyan çukuru gibi askerlik yapanlar bilirler. İçine atlayan bir daha çıkamaz, profesyonel asker olmayanlar. O İtalyan çukuruna dönen o çukurdan önceki o on yedi elliye doğru çıkan grafikteki o yeşil mumun üstündeki iğneye dikkat edin. Mumun gölgesine dikkat edin. on yedi elli üzerine işaret verilmişti. O sırada Hazine Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Yazılı açıklama Twitter hesabında paylaştılar. Ve orada Hazine Bakanlığı yazılı olarak şunu söyledi. Akşam saatlerinden itibaren kurumlarımız enflasyon ve döviz başta olmak üzere Türkiye ekonomi modeline dönük kararları açıklamaya başlayacaklar dendi ki zaten o dakikadan itibaren grafikteki o kırmızı büyük mumlar geldi. Federaller satmaya başladılar. Bir panik hali başladı. Ben o esnada özellikle ortalığın toz duman oldu, henüz açıklamanın gelmediği, neyi açıklayacaklarının bilinmediği esnada Twitter'da anlık haliyle oradan paylaşabiliyoruz mecranın yapısı gereği. Bu toz duman ortasında almak da zararlı, riskli olabilir, satmak da riskli olabilir. Beklentileri karşılamayan bir e, enstrüman açıklarsa hazine, düştüğü seviyeden hızlı bir şekilde düşmeden önceki o çukurdan önceki seviyenin de üstüne çıkabilir demiştim. Nitekim gelir endeksi senet açıklanınca tekrar hızlı bir şekilde yeşil mumlarla grafik yükseldi. Dün tekrar dün gece on yedi yirminin üzerine çıkıldı. Ama bugün itibariyle şimdi anlık grafiğe geçeceğiz. İşte o aradaki soru işareti Türkiye'nin içine düşürüldüğü çukurdur. O çukur şeffaf olmayan, kamuya hesap verme ihtiyacı hissetmeyen bir idarenin serbest piyasa kurallarını hiçe sayarak insider trading dediğimiz bilgi suistimali suçunu işlediği bir döneme ait bir çukurdur. İleride devran döndüğünde bu dönemin üzerinde uzun uzun sorgulamalar yapılacaktır. Şu kırmızı mumlara bakar mısınız? Yani e, satı, satış var ve bu satış arka kapıdan emanet dövizler, swap ve diğer e, munzam karşılık üzerinden gelen dövizleri satıyor hazinedeki nöbetçi döviz bürosu elemanları. Sonra piyasa buna cevap veriyor. on yedi yirmi beşe kadar çıkıldı bugün, tekrar inildi. Şimdi bu grafik orada dururken, mum grafiğimiz ekranda dururken ben bazı e, hatırlatmalarda bulunacağım. G E S birilerinin iddia ettiği gibi tıpkı kur korumalı mevduat ilan edildiğinde de bu fasafiso diyen birileri yine bu da fasafiso diyorlar. Katılmıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti hazinesi bir enstrümanı çıkarıyorsa bunun içeride ve dışarıda muhakkak bir alıcısı olur. Az ya da çok. Talebin artması getiri oranının yüksekliğiyle de ilgilidir. Şimdi devlet hava meydanlarının ve kıyı emniyetinin hasılat payları esas alınarak bu üç aylık getiriler hesaplanacak, aktarılacak deniliyor. Benim edindiğim hazine tahvillerinin üstünde kur korumalı mevduatın üç aylık dönemde getirdiğinin altında biraz böyle çok e, karmaşık bir işlemlerle izah ediyor gibi de olsam böyle bir aralıkta bir kar payında, kardan, kazançtan bahsediliyor. Daha doğrusu yıllıkta yüzde yirmi beş ile otuz arası bir getiri. Şimdi diyeceksiniz ki bu yıllıkta düşük diyebilirsiniz ama üç aylık dönemler halinde bu kupon ödemelerini kimse hafife almaz. Özellikle T L yatırım düşünenler için. Bu zaten dövize fiziki talebi kesmeye dönük, kararsız seçmenleri ikna etmeye dönük, kararsız yatırımcı ikna etmeye dönük bir enstrüman. Tutmaz değerlendirmelerine katılmıyorum. Ancak iki bin yirmi Aralık iki bin yirmi birdeki kur korumalı mevduattaki o balyoz etkisini de beklemiyorum. Onu dün akşam Twitter'da da ifade ettim. Peki şimdi ne olacak? on altı o az önceki İtalyan çukurunun dibine kadar on altı yetmişe inmişti. Sonra da on yedi elli, işte bakın on yedi elli ile aslında on altı yetmiş arasında bir e, aralık belirdi. Şimdi bugün kapanışta şu an itibariyle bakıyorum dolar kaçtan kapatmış, anlık grafiğimiz de ekranda. on yedi üzerinde tutunmaya çalışıyor ama muhtemelen buna gece bizde piyasalar kapalıyken nöbetçi döviz bürosu elemanlarının satışlarıyla on yedi sıfır beş altında kapanışta bunu tutmaya çalışacaklar. Çünkü on yedi sıfır beş üzerinde on yedi otuz sekiz ve üzerine hamle yapılacağını en iyi hazinedekiler biliyor, Merkez Bankası'ndakiler biliyor. Buradaki müdahaleler devam edecek ve bu arada zamanın geçmesi, işte on beş yirmi iki Haziran arasında ilk talep toplama ve oradaki talebi görmemiz lazım. Gerçekten çok düşük bir talep gelirse kur tekrar hızlanacaktır. Tabii haftaya on beş Haziran'da Fed'in elli baz puanlık artışından bahsettim. Bu dolar endeksini şu anda yüz ikinin üzerine, tekrar dolar endeksi bu arada yükselmeye başladı belirttiğim aralıklara doğru. Ne demiştim? yüz iki yüz beş ana aralık demiştim. Bakın yüz dört üzerine çıktı bugün dolar endeksi. Euro'da bir sıfır iki bir sıfır beş aralığında bir sıfır beşe geldi bir sıfır yediden. Dolayısıyla doların dışarıda değer kazandığı bir dönemde biz de doları T L karşısında bu seviyelerde tutmak çok fazla mümkün değil. C D S primi beş yıllık kredi temerrüt takası, iflas kaskosu bazı panellerde, platformlarda, ekranlarda yedi yüz yetmiş, bazılarında sekiz yüz on yedi ama sonuçta yedi yüz ellinin üzerinde gidiyor. Tabii bu aslında rekor değil. Rekor iki bin sekizde sekiz yüz otuz, iki bin üçte, iki bin sekizde sekiz yüz otuz ve dokuz civarında iki rekor var. iki bin üçte de bin dört yüz rekoru var. Tabii yukarıya doğru gittikçe Rusya'nın, Sri Lanka'nın, Venezuela'nın, Arjantin'in, Kredi temerrüt takasının binin üzerinde olduğu bir yerde Türkiye'de maalesef o lige doğru ilerliyor. Ancak yabancıya swap, tahsisli swap opsiyonu tanındı. Dün akşam B D D K tarafından açıklanan seri kararlar geldi. Merkez Bankası karar açıkladı. Yine S P K açıkladı ve bir anlamda yabancılara da Berat Albayrak döneminde gösterilen kırmızı kartların affedildiği ve onlara yeni zeytin dalının uzatıldığı bir dönemde önümüzdeki günlerde döviz getirip bu yatırım araçlarındaki dışarıda bu kadar düşük getirilerin olduğu bir dönemde yüksek üç aylıkta üç ayda bir kupon ödemeli yıllık yüzde yirmi beş otuz getiriye hiç kimse T L swap'ta T L likidite tarafı yasaklanmayacaksa hayır demez ve muhtemelen bunun adımları atılacak. Bu açıdan baktığımızda şimdi burada on yedi yirmi iki, on yedi otuz sekiz çok kritik, aşağıda da on altı yetmiş çok kritik. Muhtemelen bu aralıkta bu talep toplama dönemine kadar bir e, herkes nabız yoklayacak. Boğalarda, e, hazinedeki nöbetçi döviz bürosu elemanları da diğer tarafta Merkez Bankası nabız tutacak. Bu arada yirmi üç Haziran'da ben Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı beklemiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifade ettiği gibi indirim de beklemiyorum. Çünkü sağ gösterip sol vurduklarını işte bizzat çarşamba günkü programda şok plan diye sizi uyarmıştım. Bir gün sonra bu karar geldi. Bu arada Hazine Bakanı Sayın Nebati böyle kararlar az sonra bizi izlemeye devam edin anonsu yapar gibi, film yönetmenliği yapar gibi, P R ajansı çalıştırır gibi hazine yönetilmez. Piyasalar böyle yönlendirilmez. Bunu bir kenara yazarlar. Siz insanlara güven vereceğinizi zannederken kalan güven kırıntılarını da dün akşam yok ettiniz. Çünkü piyasalar kapanmış. Bankalar kapalı, döviz büroları kapalı. İnsanlar döviz o an satmak istese de satamıyorlar. Dün akşam böyle bir kaos yaşandı. Bizim gibi üç beş insan Twitter'da olup bitenlere dair yol gösterici me- mesajlar paylaşmasa belki panik haliyle herkes, bankalar bir liraya yakın makası hemen açtılar alım satış arasındaki döviz fark kurullarında. Haliyle onlar da kendilerini korumak için bunu yapıyorlar, e, mesai saatleri bittiği için. Ama sonuçta bunu böyle bir şey yapacaksanız niye gündüzden, niye basın toplantısıyla, niye ayrıntılarıyla ve tarih belirterek tıpkı bugünkü takvimleri nasıl açıkladı hazine, böyle yapılabilirdi. O yüzden serbest piyasanın tabutuna bilmem kaçıncı çivi çakıldı. Bu çivi çakılmışken siz yarın ne olabileceğini tahmin edemezsiniz. Euro dolarda anlık grafiği gördük. bir sıfır beşin altına dediğim gibi inecek. bir sıfır iki bir sıfır beş aralığına dikkat. Yine Bitcoin'de de altın anlık spot grafiği geldi. bin sekiz yüz altmış altı. Tabii bu yükseliş ilginç bir yükseliş. Mum grafikte göreceksiniz. Yani ne oldu da Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası e, Faizi arttırırken bu altın bir anda böyle düştü. Bunlara ben ölü kedi sıçra, ölü kedi sıçraması diyorum biliyorsunuz. Yani bir anlamda elinde yüksek fiyattan aldığı mal bulunanların bu fiyat daha da yukarıya gidecekti. İşte bin sekiz yüz otuzdan ya bin sekiz yüz elli oldu alayım biraz daha, bin sekiz yüz altmış oldu alayım biraz daha diyenleri maalesef biz buna boğa tuzağı diyoruz. Boğa piyasasına geçmediği halde boğa piyasası izlenimi uyandıran alımlar e, bu, bu sizi yanıltmasın. Yoksa sabit getirili bir e, yatırım aracıdır. Doların faizinin artmaya devam ettiği bir yerde altında biz altını da bu altını da kapatmış olalım ve toparlayalım. Altının bin sekiz yüz otuz beş, bin sekiz yüz on dokuz, bin sekiz yüz on desteklerini takip edeceğiz. Umarız bin sekiz yüz otuz beşin altına inmez ama faiz artış haftasında bu satışların geldiğini göreceğiz. Altın için bu düşüş trendinin değiştiğini söylememiz için bin dokuz yüz on eşiği var. Onun üzerinde kapanış gelmeden bu düşüşlerin devam ettiğini göreceğiz. Gümüş yirmi bir seksen ikide yirmi bir otuz, yirmi bir sıfır beş, yirmi seksen beş kritik. dokuz yüz doksan dokuz ayar on iki lira civarında, yirmi dört ayar bin liranın üzerinde ama kur ve ons yükseldiği için bu bin liranın üzerinde esas aralığın dokuz yüz elli ve dokuz yüz doksan lira arasında olduğunun altını çizelim. Euro'da on yedi seksen dokuz, on yedi doksanda, Euro'da da on yedi seksen yedi, on sekiz kırk iki aralığı. Tıpkı dolarda on altı yetmiş, on yedi kırk elli aralığı olduğu gibi Euro'da da bu aralığı kabul edebilirsiniz. Ee, bu arada Amerika'da es, e, bütün New York borsasında endeksler ekside, çok büyük şirket hisselerinde yine satışlar devam ediyor. Bu arada bankaların yükünü artıracak kararlar da geldi. Bankalar döviz mevduatı mukabilinde Merkez Bankası T L cinsi tahvil, D I P S tutmak mecburiyetinde kalacak. Döviz mevduatını kur korumalı mevduata dönüştürme oranına göre tahvil tutma oranı yüzde üç ila on iki arasında değişecek. Aslında süper bononun etrafında dönüyoruz. Yani bir anlamda e, hem e, faiz demeden, faiz artış demeden faiz arttırıyoruz. Hem de süper bono demeden e, bankaları oraya yönlendirecek. Çünkü banka döviz mevduatından yüzde onunu yirmisini sekiz Temmuz'a kadar kur korumalıya çeviremezse bu oranlarla karşı karşıya gelecek. Maliyeti artacak. O yüzden ne dedi? Bakın bankaların karları tam ekranına geldiğinde göreceksiniz. Nisan ayı itibariyle iki bin yirmi iki yılının ilk dört ayında bankaların net karı, dönem net karı altı milyar altı yüz elli beş milyon dolar. Önceki yılların aynı dönemleriyle mukayese ettiğimizde bakın tarihte böyle bir kar yok. Diyeceksiniz ki hocam nasıl oluyor? E çünkü yüzde on dört ile Merkez Bankası'ndan alıyorlar. yüzde yirmi yirmi beş ile kredi olarak satıyorlar. Yetmedi.
Kur korumalı mevduat. Mevduat bankada kalıyor. O mevduatla banka kaynak olarak kullanıyor. Mevduattaki kur farkını hazine karşılıyor. Banka sadece dönem faizini veriyor. Ve stopaj olmadığı için mudi orada kalmaya devam ediyor. İşte dokuz yüz elli milyar liraya geldi kur korumalı mevduattaki birikim. Dolayısıyla bu karlılık devam ederken bankaların sermaye takviyesi yaptığını da görüyoruz. Ben bankalarda bu anlamda bir hem döviz açısından hem T L'deki bu gelir endeksi senet ve diğer enstrümanlar açısından bir bankalarda bir sermaye riski, bir batık riski görmüyorum. Ama bankalarda sürprizlere karşı sermaye artırıyorlar. İşte İş Bankası dört buçuk milyar liradan bedelsiz on milyar liraya çıkaracak ki İş Bankası yatırımcısı için çok büyük bir jest oldu bu. İhtiyaç kredilerinde elli bin lira altındakiler için otuz altı ay vade şartı geçerli. elli yüz bin lira arasına yirmi dört ay, yüz bin lira üzerine on iki ay vade uygulanacak. yirmi beş bin lira üzerine kredi kart limit, kredi kartlarının yirmi beş bin lira üzerinde limit olanlar yüzde kırk asgari ödeme şartı getiriliyor. Bir yandan da dikkat ederseniz kredi tarafında, ihtiyaç kredisi tarafında bir vanayı kısma operasyonu var. Bu arada Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na da bir e, uyarıda bulunmadan geçemeyeceğim. Gazetecileri, meslektaşları eleştirmiştim. B D D K açıklamasında tüketici kredileri demişsiniz. Konut kredileri mi, ihtiyaç kredisi mi, taşıt kredisi mi, bunun ayrımını bile yapmamışsınız. Konut kredisi on iki ayda olmayacağına göre, yani yüz bin liranın üzerinde konut kredisine on iki ay taksit mi uygulayacaksınız Sayın B D D K Başkanı, Sayın Mehmet Ali Akben? Yani kurumsal kurumların içi boşaltıldı. Liyakat hak getire. Kurumsal hafıza yerle bir edildi. Basın açıklamaları bile tel tel dökülüyor. Bırakın teknik yönünü, Türkçe açısından dökülüyor. Böyle bir muğlak ifadeler kullanırsanız işte ortalıkta insanların e, elde avuçta kalan son güven kırıntıları da yerle bir olur. Yabancı yatırımcıya üç yıl sonra zeytin dalı uzatıldığını belirtmiştim. Çünkü onlara T L'ye açığa satış yapmamak şartıyla swap imkanı getiriliyor. Yine sermaye piyasası ihraçlarına iştirak eden yatırımcılara S P K ücretlerinde farklı oranlarda indirime gidiliyor. Peki hazinenin açıklamasındaki kritik bir kısım var. Hani diyeceksiniz ki hocam GES açıklandı, buradan bit. Hayır, bitmedi, devam edecek. Yeni başladılar. Oyun daha da sertleşecek. Ve faul olduğu halde hakem düdüğü çalmayacak. Çünkü hakem de taraf. Tekrar tekrar anlatıyorum burada bunu. Kararlar eğilimi değiştirmeyecek kadar cılız kalırsa kur önceki seviyeye fırlar. Bunu onlar da biliyor. Ama piyasa GES yokmuş gibi davranamaz. Dolar T L için on altı yetmiş on yedi elli aralığı ilginç bir parkur olacak. GES BIST'te ve dövizde biraz satışa sebebiyet verse de kaçış iddia edildiği gibi olmaz. Ne dedi orada? Bu akşamdan itibaren açıklamaya başlayacaklar demişti Hazine ve Maliye Bakanlığı.
Demek ki açıklamalar devam edecek. Biz yine uykusuz gecelerde resmi gazetede ne yayınlandı? Acaba yarın sabah hangi yasağa, hangi sermaye kontrolünü isim vermeden sermaye kontrolüne yenisiyle karşı karşıya geleceğiz? Bunlara hazırlıklı olalım. Böyle bir dönemdeyiz. Peki e, bu biraz hani yeri gelmişken bu niye böyle oldu? E, demokrasi açığı her geçen gün artıyor. Türkiye'nin tek problemi cari açık değil. Tweet attığı için insanlar gece yarısında evinden alınıyor. Ama tramvayın, metronun içinde insanları bıçakla tehdit eden, ölüm, insanların can ve mal emniyetini tehdit eden insanlar yedi ay bile yatmadan içeride dışarı çıkıyorlar. Ama gazeteciler, siyasetçiler, iş adamları hapiste tutuluyor. Ve yasaklar her geçen gün artarken biz de diyoruz ki gemisini yürüten kaptandır. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Ve ne oluyor? Bunun bedelini de her gün yeni bir yasakla, cebimizdeki kalan son kuruşları kaybederek ödüyoruz. Çünkü mülkiyet hakkı, ifade hürriyeti anayasayla teminat altına alınmış bu hak ve hürriyetler karşısında buralardaki geriye gidişte ses çıkarmıyorsanız bu Hitler'in, Nazilerin önce komünistleri, sonra rahipleri, sonra solcuları, sonra sağcıları, sonra gözünün üzerinde kaşı var diyenleri, sonra Yahudileri ala ala en sonunda sizi almaya geldiklerinde kimsenin kalmadığını fark eden rahibin ifadesidir bu. Bu biraz da öyle dönüyor. Sarı inek hikayesi verdik, ilk sarı ineği verdiğiniz andan itibaren, sessiz kaldığınız andan itibaren demokrasinin aslında katılımcı demokrasinin gerekleri yerine getirilmiyor, biz bunu kabul etmiyoruz demediği için insanlar akaryakıt zammı esnasında herkes gece saat yirmi dörde kadar akaryakıt istasyonlarının önlerinde kuyruğa giriyor. Zamma verdiğimiz reaksiyondan anlayın demokrasinin neresinde olduğumuzu. Peki başka ülkelerde olduğu gibi bir gün kontak kapatılsa Türkiye'de, bir saat bile kapatılsa aynı anda milyonlarca, Türkiye'de yirmi üç yirmi dört milyon taşıt trafiğe kayıtlı. Aynı anda kontak kapatsalar ne olur? Tabii bunu söylemek bile Türkiye'de artık darbeye teşebbüs ve terör örgütü üyeliğiyle yargılama gerektiriyor. Demokrasinin, sivil demokrasinin, sivil itaatsizliğin, demokrasideki en önemli unsurlardan biri olan sivil itaatsizlik çağrısı bile Türkiye'de artık aman ağzına biber sürerler dedirtecek bir noktaya geldi. Dolayısıyla bizim krizimiz öyle Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmek, Merkez Bankası'nın faizi bin puan, bin baz puan arttırmasıyla bitecek, aşılacak bir kriz değil. Ne yazık ki seçimden sonra daha büyük krizlerle karşı karşıya geleceğiz. Hangisi iktidarda olursa olsun, bakın mevcut iktidar içinde E, iktidara talip olan muhalefet partilerinden biri ya da e, ittifakı içinde bu kural geçerli. Halının altına süpürülen o büyük enkazla seçimden sonra yüzleşeceğiz. O yüzden hükümet seçime kadar doları böyle baskı altında tutmaya devam edecek. O yüzden gece yarısı sürpriz kararlarla doları suni bir aralıkta o an o ay nerede tutmak istiyorlarsa tutacaklar ve nereden bozduracaklarını da onlara yakın insanlar bildiği için dün akşam olduğu gibi on yedi kırktan, on yedi otuzdan, on yedi yirmiden onlar satacak. Yine on altı yirmi yetmişten onlar alacak. O aradaki arbitrajı yine birilerinin cebine servet transfer olarak hep beraber seyredeceğiz. Seyretmeye devam edersek bu gidişat hayra alamet değil. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Her şeye rağmen hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.